Merhabalar, Tatlıkolik'e hoş geldiniz. Bugün birlikte gofret tadında bol susamlı, lezzetine doyamayacağınız enfes bir kurabiye yapalım. Yapması oldukça kolay ve haftalarca tazeliğini koruyor. Ve hemen birlikte yapımına geçelim. yüz on gram oda sıcaklığında tereyağı, bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker ve bir çorba kaşığı pekmezi karıştırma kabına alıyorum. Şöyle spatula ile krem haline gelene kadar güzelce bir karıştırıyorum. Hafif krem haline almaya başladı. Yumurtayı ekleyebilirim. Bir adet orta boy oda sıcaklığında yumurtayı ekliyorum. Tekrardan güzelce bir karıştırmaya devam ediyorum. Ayrı bir kapta bir su bardağı una, bir paket vanilya, yarım çay kaşığı kabartma tozunu ilave ediyorum ve çatalla şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra unlu karışımı sulu karışıma ilave ediyorum. Şöyle bütünleşip hamur kıvamına gelene kadar spatula ile karıştırıyorum. Ve son olarak bir su bardağı dolu susam ilave ediyorum hamuruma. Şöyle hamurla susam bütünleşene kadar bir iki dakika karıştırıyorum. Ve hamurum hazır. Kurabiye hamurumdan şöyle dondurma kaşığıyla parçalar alıyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime aralıklarla diziyorum. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Ve kurabiyelerim fırından çıktı. Mis gibi kokuyorlar, muhteşem görünüyorlar. Bu kolaylıkta ve bu lezzette kurabiye yok. Kurabiyenin toplam hazırlama süresi yarım saati bile geçmiyor. Ben hazırlayıp hiç dinlendirmeden dondurucuya attım. on beş gün sonra dondurucudan çıkardığım zaman tazeliğinden hiçbir şey kaybetmemişti. Mis gibi kokuyor ve çok lezzetliydi. Şöyle susamlı kurabiyelerimin bir iç dokusunu da göstereyim. Bu kurabiye dinlendikçe çıtırlaşan bir dokuya sahip. Dinlendikçe lezzetine lezzet katıyor, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor ve nefis kokuyor. Her evde bulunan malzemelerle birkaç dakikada hazırlanacak bir tarif. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorum, beğeni, önerilerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde buluşmak ümidiyle sevgiyle kalın.